Kişiler arasındaki yaş farkı değişmez. Yıllar geçse de aynı kalır. iki x ile x arasında bugün yaş farkı x'miş. üç yıl sonra da aynı olacaktır. Y artı dörtten y'yi çıkarttığımızda dört var. Dolayısıyla x eşittir dört olarak buluruz. Aynı şekilde x artı iki y eksi z ve y artı dört arasındaki fark yine üç x ile iki x arasındaki fark x yani dört olacaktır. Bu şekilde çıkartıp dörde eşitlediğimizde x artı y eksi z eşittir sekiz oluyor. Şimdi üç x, x eşittir dört olduğuna göre on iki yaşında burada. üç eklediğimiz zaman on beş olacaktır. Burada x artı iki y eksi z üç yıl sonra on beş değerinde olacaktır. Bunu altına yazalım. X artı y eksi z eşittir sekiz. Taraf tarafa çıkardığımız zaman x'ler ve z'ler gidecek. Sadece y kalacaktır. on beşten sekiz çıktı. Burası da yedi oldu. Burada değerleri yazalım. X eşittir dört. Y eşittir yedi. Burası on bir yaptı. Yer değiştirirsek on birden sekiz çıktı. Z değeri de buna bağlı olarak üç bulunur. yedi, üç, on. dört daha on dört yapar. Toplam on dörttür. Doğru cevap E'dir.